Ariş Wedding sunar. Yüzde elliye varan indirimlerle. Işıl ışıl başlangıçlar için. Ariş, Pırlanta.
Üç, iki, bir, kayıt akıyor.
Nere kayıt akıyor? Dur, kayda girmedim daha.
Beyler.
İşte bu. Ah yeah.
Allah sonumuzu hayretsin ya.
Ben bu Türkleri gerçekten çok hafife almışım.
Sen kimsin de kesiyorsun sahneyi hadsiz?
Lokanta, restoran, pastahane, kafe gibi yiyecek içecek hizmeti sunan işletmelerin tarife ve fiyat listelerini iş yerinin girişinde ve hizmet sunulan masaların üstünde tüketicilerin kolaylıkla görüp okuyacağı şekilde bulundurmaları zorunludur. Servis ücreti dahil alınacak ilave hizmet bedellerinin fiyat listelerinde gösterilmesi gerekmektedir. Bu sayede tüketiciler fiyat karşılaştırması yaparak çıkarlarını en üst seviyede koruyabileceklerdir. Ticaret Bakanlığı olarak hem tüketicilerimizin korunması hem de haksız rekabetin önlenmesi amacıyla ülke genelinde denetimler yapıyor, yasal düzenlemelere uymayan işletmelere her bir işlem için ayrı ayrı idari para cezası uyguluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı, Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.
Gönüllüyüz biz. Yarınlara nefes olmaya. Çevreyi, tabiatı, dünyayı korumaya. Gönüllüyüz biz. Yüzlerde tebessüm olmaya. Engelleri birlikte aşmaya. Geleceğe imza atmaya. Vicdanın sesi olmaya, daha adil, daha yaşanabilir bir dünya için durmadan, yorulmadan çalışmaya gönüllüyüz biz. Haydi sen de bize katıl. Hayatlara dokunan milyonlarca gönüllümüzden biri ol.
Ariş Wedding sunar. Yüzde elliye varan indirimlerle. Işıl ışıl başlangıçlar için. Ariş, Pırlanta.